Bir gün bir kitapçıdaydım, bir tıp profesörü gelmişti. Seviyordu böyle İslami kitaplar almayı filan. Orada karşılaştık. O da dedi ki ben dedi, bana sorsalar dedi, yani domuz eti niye haram? Ben dedi Allah haram etmiş derim dedi, o kadar. Yani insan belli bir ilmi düzeye geldiği zaman açıklamalar artık açıklamalar kısmını geçiyor yani. <laughs> Teslimiyet noktasına ulaşıyor. Ya boş ver diyor şimdi bu açıklamalar. Sonuçta Allah bunu helal eder miydi isteseydi? Ederdi. Kötü olduğu için mi haram etmiş? Hayır aslında. Ehl-i sünnete göre haramsa kötüdür. Kötü ise haram diyemeyiz. Çünkü bazı kötüler var ki, kötülükler var ki mekruhtur veya mübahtır. Haram değildir. Mutezile onu savunuyor. Hemen her şeyin yani kötüyse haramdır. Halbuki her kötü haram olmak zorunda değildir. Allah buna mecbur değildir. Allah, Allah olduğu için yetkisini kullanır. İyi de olsa yasaklar, kötü de olsa serbest bırakabilir. Allah'tır, yetkilidir. Cumartesi günü balık avlamayı Allah-u Teala İsrailoğullarına yasak etti. Bunun nasıl bir akli izahı olabilir ki? Cumartesi ile pazarın, cumanın farkı ne ki yani? Bunun bir akli izahı yok ki. Bu bir imtihan. Allah sana onu yasak ediyor. İşte o kadar. Yetkisini kullanıyor. Bize sonra helal etti mi? Etti. Demek ki kötü olduğu için haram değilmiş. Bak bize helal etti. Mesela onlar iç yağını haram etmişti. Bize helal etti. Demek kötü olduğu için değilmiş yani. Allah haram derse kötü olur. İman budur yani. Bunu öğretmemiz lazım. Yani Allah 5 vakit namazı emretti. Edebilir canım. 50 vakit olur mu ya, öyle insan yapamaz ki. Peki Allah Miraç'la ilgili hadiste 50 vakit emretti mi emretmedi mi? Etti. Demek ki bak Allah emredebiliyor bak. Mesela Allah namaz kıl diyebilir, oruç tut diyebilir. Ama mesela başını ört diyemez ya. Ya ne gereği var ki başımı örtmemin? Yani ne zararı var saçım görünse? Diyelim ki zararı yok. Sen nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Sen inandığın Allah yetkili mi yetkisiz mi? Zararı olmasın istersen. Sana diyor ki ben izin vermiyorum. Sana bu saçı ben verdim, kapatacaksın diyor. Şimdi sen böyle bir Allah'a inanıyor musun? Yetkili bir Allah'a. İnanıyor musun, inanmıyor musun? Sen bana bunu söyle. Bunları anlatılması gereken bu. Nasıl bir Allah'a inanıyoruz, inanmalıyız? Yetkili mi, yetkisiz mi?
Kadınla tokalaşmadın, bir sürü laf başladı orada değil mi? Konuşma, tartışma. Niye elini vermedin? Niye şöyle mi? Niye böyle mi? Versen kıyamet mi kopardı? Kadın mosmor oldu, utandı falan filan. Ben kıyamet günü mosmor olana kadar kadın bu dünyada mosmor olsun. Hem de belki de tebliğ etmem için bir fırsat olur. Anlatırım, bir vesile olur yani. Yani konuşulması gereken bu. Allah isteseydi bize damdan aşağı atlayın her gün 5 defa diyebilirdi. Demedi. Niye demedi? Diyemeyeceğinden değil, merhametinden demedi. Yoksa yetkisi var.